Mutfak sevme işi. Çünkü başlı başına bir hikaye gibidir. Bu hikayeyi sevmek lazım. Merhabalar, ben Zehra Aslanbaş. 10 yıl önce Gasmek'te yollarımız kesişti. 10 yıldır yöresel şef olarak görev yapmaktayım. Biz bu işe daha öncesinde aile bütçesine katkıda bulunmak babında böyle bir şeyler yapmayı düşünüyorduk ve de zaten çok seviyorum yani yemek yapmayı, işte bunlarla mutfakla uğraşmayı çok seviyorum. Bu manada Gasmek'le tanıştık. Gasmek'ten aldığım eğitimler sayesinde işte aşçılık çırağından başladık biz. Aşçılık çırağından, aşçı yardımcısından, işte ustalıktan falan derken şu an usta öğretici olarak bu işi ilerletiyorum. Gasmek'in bana vermiş olduğu en güzel şeydi bu, sağlamış olduğu en iyi hizmetti. Her sene Gastroantep festivallerine katılma şansımız oldu. Bu festivallerde Türkiye'den veya da dünyanın her yerinden turistler geldi. O turistlere işte kendimizi, yöresel lezzetlerimizi tanıttık biz. Türkiye'nin her yerinden bizi tanımış oldular. Şu an onlara biz içli köftelerimizden gönderiyoruz, yuvarlamalarımızdan gönderiyoruz. Yani GASMEK olmasaydı böyle bir şey yapar mıydım? Belki de yapmazdım. Düşünün, hem çok güzel eğitim veriyorlar size. Hayat boyu eğitim veriliyor aynı zamanda. Kaç yaşında olursanız olun. Yani bulunduğunuz her semtte neredeyse GASMEK kursları var mevcut. Gerçekten başından sonuna kadar Büyükşehir Belediyesi'nin bu konuda bizim için her zaman arkamızda desteği vardı. Yani herkes bu hizmetten faydalanabilir diye düşünüyorum. Ben faydalandım.